Herkese tekrardan selamlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'te birlikteyiz. on Temmuz Perşembe akşam Kocaeli altılı ganyan düşüncelerimi sizlerle paylaşacağım. sekiz koşu iki altılı ganyan var Kocaeli'nde. Bir önceki videomuzu Ankara tahminlerine değindik. Kısa bir video olacak. Kağıt kalem hazırsa hemen başlayalım. sekiz koşulu Kocaeli Kartepe bültenine. Birinci koşuyla saat on yedi kırk beş ile başlıyoruz. Şart üç dişi üç yaşlı Araplar bin iki yüz kuma çıkıyor. Buranın bizde favorisi yedi numara Pelagos olacak. Sadık Altay İdaresi'nde Fatih temsilcisi. Rakibi iki numara Prenses Mehlika Enes Bozdağ. Daha sonra beş numara Berranur Ali Yıldız ve son olarak altı numara Elifli Cem Altun. Sıralama yedi, iki, beş, altı şeklinde oldu. İkinci koşu altı at start alıyor. Şart dört, dört yaşlı Araplar bin dokuz yüz kuma çıkıyorlar. Buranın bizde favorisi iki numara Safderinoğlu. Rakibi de bir numaralı Avşintay. Ee, bu yarışta Mehmet Ali Akgöbek Safderinoğlu'nda, Avşintay'da Recep Ketme var. Ben bu iki safkanı şimdilik ayırt edemedim. Duruma göre burayı tek teke düşürebiliriz. Ama şimdilik iki bir iki atla geçmek istiyoruz. Üçüncü koşu şart bir, iki yaşlı İngiliz Tayları ilk startlarını alacak bin iki yüz kumda. Favorimiz Kurtel Ekürisi'nin Call to Victory yavrusu bir numaralı Call Me Brave olacak Akın Sözen'le. Bu yarışa ilk atımızdır. Rakibi iki numaralı El Quiquemo Klim temsilcisi Mustafa Çiçek'le ikinci atımızdır. Daha sonra üç numaralı Keep Save Nevzat Avcı'yla Beetle Ground yavrusu ve son olarak da altı numara Tenacious Khan Ali Yıldız'la yazıyoruz. Sıralama bir, iki, üç, altı şeklinde oluştu üçüncü koşuda. Dördüncü koşu satış koşusu üç yaşlı İngilizlerin bin dokuz yüz kum yarışı. Favorim üç numara Quantum Quick Eren Aktu. Rakibi altı numara Madame Scarlett Kadir Tokaçoğlu. beş numara Clear Shot Ali Yıldız ve sekiz numara Greater Wings Mehmet Ali Akgöbek. Dördüncü koşu dört atla geçiyoruz. Sıralama üç, altı, beş, sekiz şeklinde oldu. Beşinci koşu şart dört, üç yukarı İngilizlerin bin iki yüz mesafeli bir yarışı. Favorim üç numaralı Flawless Power Nevzat Avcı. Rakibi bir numaralı Gold Power Mehmet Ali Akgöbek. Ve son olarak da dört numaralı Tale of the Dream Ali Yıldız. üç, bir, dört sıralama bu yönde üç atla geçiyoruz. Geldik altıncı koşu kısa vade dokuz üç yaşlı İngilizlerin bin iki yüz kumluk yarışı. Burada bankomuz geliyor. yedi numaralı Prens Levent Erhan Yavuz'la sevdiği kum pisti tekimizdir. Grubun kalitesi mi yedi numara. Her iki altılı içinde ortak bankodur. yedinci koşuya geliyoruz. Şart beş, dört yukarı Araplar bin beş yüz kum. dokuz at start alıyor. Favorim dört numaralı oğlum Zekai Enes Bozdağ rakibi. üç numaralı O bir Çelik Kayızbert yavrusu Tolga Yıldız'la ikinci atımız ve sonra kalitesine inandığım sekiz numaralı Bestekar ilerleyen yaşına rağmen elli iki buçuk kilonun hafifliğiyle Furkan Karakurt'la üçüncü atımız. Sıralama dört, üç, sekiz şeklinde.
Ve son yarış handikap on altı dört yukarı Arapların bin dokuz yüz metre mesafeli yarışı, sürprize müsait bir yarış türü. Favorim on numaralı Kralp uygun kilosuyla Cemal Tun'la. Rakibi sekiz numara Avcıoğlum Görkem Özçelik. Daha sonra altı numara Kutatku Berkant Gökçe ve iki numara Akmeriç Nevzat Avcı. Sıralama on, sekiz, altı ve iki şeklinde oldu. Bu şekilde sekiz koşuyu kısaca hızlı bir şekilde değerlendirdik. Bankomuz her iki altılı içinde ortak banko olan yedi numaralı Prens Levent olacaktır diye düşünüyorum. Burada bu safkanın üzerine kurduk. Zaten bu pist ve mesafede çok etkili bir safkan olduğunu biliyoruz. İkili için belki Selisan denenebilir. Tercih sizin tabii ki. Ee, bizim fikirlerimiz bu yöndeydi. Kocaeli tahminlerimizi de burada bitiriyoruz. Yazamadıysanız web sitemiz Horse Turk'ü ziyaret ederekten tekrardan tüm şablonlarımıza bakabilirsiniz. Şimdilik e, söyleyeceklerimiz bu kadar. Son karar sizin. Herkese bol şanslar dilerim.